Kıymetli başkanlarım, değerli meslektaşlarım, kıymetli konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bizleri bu iftar programında bir araya getiren Ankara Mimarlar Odası'na teşekkür ediyorum. İstiklal Marşımızın kabul günü olan bugün aynı zamanda Ankara Mimarlar Odası tarihinin ilk iftar yemeğine denk gelmesinden de büyük bir onur duyuyorum. İçinde bulunduğumuz Ramazan ayı bizlere sadece manevi bir arınma ve paylaşma fırsatı sunmakla kalmıyor, aynı zamanda toplumsal dayanışmamızı, birlik ve beraberliğimizi pekiştiriyor. Biz mimarlar olarak sadece yapılar inşa etmiyoruz. Şehirlerin kimlikleriyle beraber aynı zamanda toplumların kimliklerini, hafızalarını ve ortak değerlerini yaşatan eserler de ortaya koyuyoruz. Ramazan ayının bizlere hatırlattığı dayanışma ruhu aslında mimarlığın temelinde yatan birlik bilincinin bir yansımasıdır. Çünkü mimarlık tıpkı Ramazan gibi bireysellikten çok toplumsallığı, kişisel kazançtan çok ortak paydayı ön plana çıkartır. Mimarlık sadece yapıların tasarlanması ve inşa edilmesiyle sınırlı bir meslek değildir. Aynı zamanda kültürlerin, kimliklerin ve toplumsal değerlerin yaşatıldığı bir sanat bilim dalıdır. Bir ve beraber olmak bizi güçlü kılacak en önemli şeydir. Büyük medeniyetler ancak dayanışma içinde ortak akıl ve işbirliğiyle inşa edilmiştir. Tarihteki en görkemli yapılar sadece taşlarla değil, ortak bir amaç etrafında birleşmiş insanların emeğiyle yükselmiştir. Bugün şehirlerimizi daha yaşanılabilir kılmak, insan odaklı, estetik ve sürdürülebilir yapılar üretmek için hepimize büyük görevler düşüyor. Ancak bunu başarabilmemiz için birbirimize destek olmalı, farklı zenginlikleri ortak olarak bir amaç için kenetlenmeliyiz. Bizler aynı toprağın, aynı kilimin desenleriyiz. Çeşitli bakış açılarımız olsa da hedefi aynı olan vatan sevdalılarıyız.
Burada bulunan bütün mimarlar başkasının ışığından korkmayan, kendi ışığından emin, mesleğine aşık insanlardır. Dayanışmamız ne kadar güçlü olursa mesleğimize de o kadar saygın, şehirlerimize de o kadar yaşanılabilir bir hale gelecektir. Gelin birbirimize omuz vererek mesleğimizin gücünü ve değerini hep birlikte daha yukarıya taşıyalım. Bu birlikteliğin daim olması duasıyla önce Kadir Gecesi'ne, sonra da bayrama ulaşmayı Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.